Evet arkadaşlar, Oyuna Gel kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie sonsuz hareketi ve şu ek paket olarak bu ayakkabı kutusunu açacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben Barbie sonsuz hareketi kutusundan çıkarıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkardım. Şimdi biraz kutusunu inceleyelim. Öncelikle bu kutunun üstüne yazını bakalım arkadaşlar. Made to mold bir şeyler yazıyor işte. Sonra bu da arka kutusu arkadaşlar, şu şekilde. Üstünde sonsuz hareketlerin resimleri vesaire var. Burada da sonsuz hareketlerin şeyleri, sonsuz hareketler var işte. Ben buradan en çok kızıl saçlıyı isterim arkadaşlar. Bir de şu kıvırcık saçlıyı çok hoşuma gitti. Şöyle altta da böyle. Bunu hemen kaldıralım. Şimdi arkadaşlar ayakkabı kutusuna geçelim. Hemen ayakkabı kutusunu açıp geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açtım arkadaşlar. Ayakkabı kutusunun içinden çok güzel ayakkabılar çıkıyor. Şöyle. Ben ayakkabıları çıkartıp hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayakkabıları dizdim. Şimdi hepsini sırayla size göstereyim. İlk öncelikle benim en çok beğendiğim ayakkabıyla başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde ikisini birlikte. Ön tarafının görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Ben gerçekten bu ayakkabılara bayıldım arkadaşlar. Mattel'in ayakkabıları bu arada. Şöyle sandaletleri göstereyim. Bu şekildeler. Önden de bu şekildeler arkadaşlar. Bunları da hemen kenara koyalım. Şöyle bir tane düz taban için. Bu arada arkadaşlar bu terlik düz taban için. Bu kutuların içinden hem düz taban için hem yüksek taban için ayakkabı çıkıyor. Turuncular da yüksek taban arkadaşlar. Şöyle şimdi düz tabanı göstereyim spor ayakkabı olarak. Bu boyunlu spor ayakkabıyı ben çok beğendim gerçekten arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Önden görünüşleri de çok güzel. Gerçekten bağcıklı görünümü vermeye başarmışlar. Bu ayakkabı kutusunda en istemeye istemeye çıkan ayakkabı bu arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Önden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi bu ayakkabı kutusunda ikinci en çok beğendiğim botlar. Efsane arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini bebeğimin ayağında teker teker deneyip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ama önce benim bebeğim için seçtiğim bir kıyafet var. Onu göstermek istiyorum. Çok beğendim. Öncelikle şöyle altın renkli bir tane gözlük. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar altın renkli bir tane gözlük. Ve şöyle bir tane elbise ve üstüne de pembe bir ceket arkadaşlar. Kadife bir ceket. Bu şekilde. Şimdi hemen bunları giydirelim arkadaşlar. Sonra ayakkabıları deneriz teker teker. Arkadaşlar bebeğime ceketini giydirmeden önce özelliklerini göstermek istiyorum. Yani eklem yerlerini. Benim en çok hoşuma giden yer burası arkadaşlar. Göğüsten eklemli bebek. Bu şekilde. Sonra bacakları dönüyor arkadaşlar. Şu şekilde. Dönüyor şu anda. Göstereyim. Sonra arkadaşlar koldan eklemli, elden eklemli, kafası ileri geri sağa sola oynuyor azıcık ama çok fazla değil arkadaşlar. Kolu da dönüyor aynı şekilde arkadaşlar, şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bacakları eklemli, ayakları eklemli bu şekilde. Şimdi gösterdim ben eklem yerlerini. Şimdi ceketini giydirip hemen geliyorum bebeğime. Evet arkadaşlar bebeğimin ceketini de giydirdim. Şöyle göstermek istiyorum bu şekilde kıyafeti. Bebeğimin ceketini de giydirdikten sonra arkadaşlar ayakkabılarını seçecektik sizinle birlikte. Şimdi hemen ben kameranın yerini ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar kameranın yerini ayarladım. Şimdi ayakkabıları deneyelim. Bence bu elbiseye en çok gidecek olan turuncu ayakkabılar. Bunlar. Şimdi ama bunları en son denemek istiyorum. İlk öncelikle şu sandaletleri giydireceğim arkadaşlar. Böyle. Ben giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar giydirdim. Bu şekilde oldular. Şimdi sizi görmeniz için biraz daha yakınlaştıracağım bebeğimi. Bu şekilde arkadaşlar. Bence bu sandaletler tam olarak uymadı. O yüzden başka bir şey seçelim. Böyle arkadaşlar siyah ayakkabıdı. Bu ayakkabıyı pek sevmiyorum demiştim. Cadı ayakkabısı gibi geliyor. Ama bebeğin ayağında da fena durmadı yani. Bu ayakkabıyı da seçebiliriz bence. Şimdi arkadaşlar botları deniyorum. Botların pek olacağını düşünmüyorum bu kıyafeti. Ama yine de bir deneyelim.
Yine de seviyorum ben botları yani. Tamam. Şimdi botlarımızı göstereyim. Arkadaşlar bebeğimin saçı fena elektriklendi. Size görünüyor mu? Uçuyor bildiğin saçları havada. Tamam, şimdi ben botları göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar, size dediğim gibi pek olacağını düşünmüyordum ve olmadı da. Arkadaşlar beyaz renk işte spor ayakkabı da bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben en çok turuncu ayakkabının güzel duracağını düşünüyorum. Ama yine de şu siyah ayakkabıları da bulunduracağım düşünceleri. Arkadaşlar bu şekilde bu ayakkabı da bence en güzel dediğim gibi bu oldu. Ama siyahlardan daha güzel oldu. Onu biliyorum. Tamam arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve siz hangi ayakkabı seçeceğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar.